Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerine olsun sevgili öğrenciler, sevgili gençler. Bugün e, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi onuncu sınıf beşinci ünite dini yorum farklılıklarının sebeplerini işlemeye devam ediyoruz. Geçen hafta işlemiştik. Hatta birkaç tane soru çözmüştük. Kısa bir tekrar yapacağız. Allah Elçisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam hayattayken Müslümanların inanç ve ibadet alanıyla ilgili tüm sorunlarına çözüm getirdiği getirdiğinden dolayı Müslümanlar arasında dini konularda farklılaşmaya sebep olacak görüş ayrılıkları ortaya çıkmamıştır. Resulullah Aleyhisselam'ın vefatından sonra İslam dini Arap Yarımadası dışında da çeşitli bölgeler ve toplumlar arasında hızla yayılmış. Böylece Müslümanlar farklı inanç, kültür, örf ve adetlere mensup insanlarla karşılaşmışlardır. Resulullah Aleyhisselam hayattayken mezhep yoktu arkadaşlar, sevgili öğrenciler. Ya yeni gelişmelerle Müslümanlar arasında ortaya çıkan siyasi, dini sorunlar ile bu sorunlara üretilen çeşitli çözümler, farklı yorumların ortaya çıkmasını da beraberinde getirmiştir. Mezhepleri bir yönüyle İslam düşüncesinde ekoller, akımlar olarak görmek de mümkündür. Yani mezhepler İslam düşüncesindeki akımlar olarak görülebilir. Mezhep ve fırka ne demektir arkadaşlar? Mezhep, gidilecek yol, din anlayışındaki farklılaşmanın kurumsallaşması sonucu ortaya çıkan insan ürünü oluşumlardır. Evet, demek ki mezhep insan ürünü, ürünü olmuş oluşumlardır. Fırka ise ayrılmış, bölünmüş demektir. Siyasi, itikadi, imana ait oluşumlar kastedilir. Mezhep ise fıkhi oluşumlar için kullanılır. Demek ki arkadaşlar fırka siyasi veyahut da itikadi oluşumlar için kullanılır. Mezhep ise fıkhi oluşumlar için kullanılır. Bunu da antiparantez söylemiş olalım. <clears throat> Mezhebimiz olabilir ama mezhepçi olmamalıyız sevgili gençler. Yani biz, e, herkesin bir mezhebi olabilir. E, bir e, alimin peşinden gidebiliriz. Onun görüşlerini benimseyebiliriz. Ama mezhepçi olmak, sadece benim mezhebim çok iyi, benim diğerleri şöyle demek, e, maalesef bu Firavun ahlakıdır. İnsanları bölen, ayrıştıran her şey dine aykırıdır. Firavun orada zorbalığa kalktı. Halkını çeşitli gruplara ayırdı. Onlardan bir grubu zayıflatıyor, oğullarını kestiriyor, kadınlarını sağ bırakıyordu. Çünkü o bozgunculardandı. Evet, Kur'an-ı Kerim Kasas suresi. Yani Firavun ne yapıyordu?
Önce bir grubu destekliyordu, onu biraz güçlendiriyordu. Ondan sonra diğer grup zayıflıyordu. Bu sefer zayıflayan grubu destekliyordu, diğer grubu zayıflatıyordu. Ondan sonra aralarına fitne sokarak ne yapıyordu? Böl, parçala, yönet mantığıyla insanları çok kolay yönetebiliyordu. Onun için bölünmek ahlaki bir davranış değildir. Taassup ahlaki bir davranış değildir. Firavun her grubu zayıf düşürerek onları kolayca ortadan kaldırıyordu. Bugün Orta Doğu'da oynanan oyunlarda maalesef aynısıdır. Böl, parçala, yönet. Maalesef Orta Doğu'daki Orta Doğu'nun halini görüyoruz. Her taraf kan gölü halinde. Evet, şurada iki tane bir karikatürümüz var arkadaşlar. Şii ve Sünni. İkisi de Müslüman ama ikisi de birbirini ne yapıyor? Kafirlikle itham ediyor. Maalesef maalesef ki bugün bugünkü gerçekliğimiz bu şekilde. Biz birbirimizi ne yapamayız? Bu şekilde itham edemeyiz. Dinlerini parça parça edip grup grup olanlar var ya, senin onlarla hiçbir ilişkin yoktur diyor Allah-u Teala En'am suresinde. Demek ki dinleri parça parça etmenin, birbirimizi böyle kötü lakaplarla ilzam etmenin, kafirlikle suçlamanın nedir? Hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur ve biz bunu yaptığımız zaman Allah korusun biz ne yapabiliriz? Dinden çıkabiliriz. Çok tehlikeli davranışlar bunlar arkadaşlar. Ayrılık rahmet değil felakettir. Maalesef hani bizde ayrılıkta rahmet vardır diye bir şey var ama ayrılık maalesef felakettir. Bugün bunu Orta Doğu'da çok iyi yaşıyoruz. İnsanlar birbirini ne yapıyorlar? Öldürüyorlar. İnsanlar birbirinin kanına susamış gibi o işte bir mezhepten, diğeri başka mezhepten, diğeri bir fırkadan, başka öbürküsü diğer fırkadan. Herkes birbirini itham ediyor. Ondan sonra insanlar birbirine canına kastediyor, namusuna kastediyor, malına kastediyor. Ondan sonra dönüp ben Müslümanım diyor. Ondan sonra dönüp Allah'a dua ediyor. Maalesef arkadaşlar, sevgili gençler, bu İslam'ın özüne, Peygamberimizin tevhid inancına, tevhid ilkesine, Allah'ın tevhid ilkesine aykırı bir davranıştır. Evet, herkesin mezhebi olabilir demin de söylediğimiz gibi ama mezhep taassupu yanlıştır. İslam mesela, bizim dinimiz İslam. Ne var arkadaşlar? Caferi, Hanefi, Sünni, Şii, Şafii, Maliki, Vehhabi, Hanbeli gibi böyle bölük bölük pörçük bölük pörçük olmuşuz maalesef. Tamam, bölük pörçük olmak iyi olabilir ama burada önemli olan insanların birbirini ne yapmaması? Suçlamaması gerekir. Hepimizin hedefi, hepimizin amacı evet Müslümanlığı hizmet etmek, İslam'a hizmet etmek, Allah'ın emirlerini yaşamaksa neden birbirimizi suçluyoruz? Bu soruyu kendimize sormak durumundayız.
İran'da arkadaşlar çok önemli bir şey oldu sevgili gençler. İran'da İslam Birliği Konferansı yapılıyor. Birlikte uzun uzun bahsedilip, birlikten bahsediliyor konferansta. Ama sonrasında, konferans sonrasında Sünniler Sünni imamın alt arkasında, Şiiler ise Şii, Şii imamın arkasında saf tutup namaz kılıyorlar. Bakın aynı mekanda. Bu ne kadar çarpıcı bir örnek. Hem birlikten dem vur, hem birlikten bahset, hem aynı dine inandığından söz et. Ondan sonra Allah'ın huzurunda durduğumuzda, Allah'ın huzurunda namaz kılmaya durduğumuzda, kıbleye döndüğümüzde yaptığımız harekete bakın. İşte hani buna ne derler? Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu sevgili öğrenciler. Hristiyanlar da mesela böyle aynı bizim gibi bölük pörçük. Üniteryen, Ortodoks, Katolik, Baptist, Anglikan, Protestan falan filan. Yani böyle bölük pörçük olmuş yıllarca Avrupa'da ne olmuştur? Mezhep savaşları cereyan etmiştir. bin altı yüz on sekiz bin altı yüz kırk sekiz yıllarında bakın bu çok enteresan bir olay. İslam'da olduğu gibi her dinde mezhepleri vardır. İşte mezhepler zaman zaman savaşlara bile yol açmıştır. Avrupa'da bir savaş otuz yıl otuz yıl sürüyor ve yüz bin kadarı insanın ölümüne sebep oldu. Bu savaşın temel nedeni nedir arkadaşlar? Savaşa katılan büyük devletlerin siyasi çıkarları yanında Protestan ve Katolik dini çatışma, çatışmasıydı. Aslında devletler siyasi çıkarları için mezhepleri kullanmış, Protestan ve Katolikleri ne yapmıştır? Birbiriyle çatıştırmış ve buna bir kutsallık yüklemiştir. Ve bu savaş otuz yıl sürmüş. Bakın otuz yıl ve yüz binden fazla insanın canına neden olmuştur. <coughs> Yine Fransa'da Aziz Barthelemy gününe denk düşen yirmi üç yirmi dört Ağustos bin beş yüz yetmiş iki gecesinde yaklaşık otuz bin Protestan Katolikler tarafından katledildi. Görüyorsunuz arkadaşlar değil mi? Yani Protestanlar Katolikleri katlediyor, Katolikler yakaladıkları zaman Protestanları katlediyor. Aynı bizim bugün Orta Doğu'da o bizim Orta Doğu'da durdu, düştüğümüz durum gibi. Evet, bazı devletler işte Şiiyim diyor, Şii'yi destekliyor, bazı devletler Sünniyim diyor. Ondan sonra Orta Doğu ne oluyor? Kan gölüne dönmüş durumda arkadaşlar. İşte Yemen'i görün. Yani Yemen şu anda Suriye, Yemen önümüzde en canlı örnekler. İşte bu bin beş yüz yetmiş iki yılının bir gecesinde de Paris'te insanlar katlediliyor ve bu din adına, Allah adına yapılıyor arkadaşlar. Ne kadar korkunç bir manzara. İşte bölündüğümüzde, parçalamızda başımıza gelenler maalesef bunlar.
Evet, farklılık sebeplerini daha önce işlemiştik. Şöyle üzerinden geçelim arkadaşlar. Birincisi insan yapısı. Yani insanın kendi düşünce yapısı, analiz yeteneği falan. Sosyal sebepler, kültürel sebepler, coğrafi sebepler, siyasi sebepler ve dini metinlerden kaynaklanan yorum farklılıklarından dolayı ne yapmıştır? Müslümanlar arasında dinimizi yorumlarken bazı farklı, farklılıklar ortaya çıkmıştır. İnsan yapısından kaynaklanan sebepler arkadaşlar, her insan farklıdır. Düşünce yapısı, bilgisi, yetenekleri farklıdır. İhtiyaçları farklıdır. Onun için ne yapmıştır? Farklı yorumlar ortaya çıkmıştır. Sosyal sebepler, sosyal hayat sürekli bir değişme ve gelişme ve yenilenme içindedir. Bu yenilenme ve dinamik hayat içerisinde elbette ki ihtiyaçlar farklı olacağı için farklı görüşler ne yapmıştır? Ortaya çıkmıştır. Kültürel sebepler, İslam dini kısa zamanda Arabistan Yarımadası'nın dışına yayıldı. Ta Hint, alt, Hint alt kıtası, Mağrip ülkeleri, Anadolu, ondan sonra Maveraünnehir, çok geniş bir coğrafyada Müslümanlar diğer kültürlerle tanıştılar. Elbette ki burada da ne oldu arkadaşlar? Değişik değişik yorumlar ortaya çıktı. Buna bir örnek verirsek, İranlılar kendi tarihlerinden gelen yarı kral tanrı anlayışının tesirinden ayrılamadılar ve geçmişte krallarına atfettikleri ilahi özelliklerin benzerlerini maalesef bugün imamlara ne yaptılar? Yükleme yoluna gittiler. Masum imam e, şeyini takarak, ismini takarak. Evet, yine de felsefi eserlerin tercümesi ve fetihler sonucunda Müslüman olan toplulukların İslam'a aykırı efsaneler, batıl inançlar, eski din ve kültürlerinden kalan, kalan İslam kalanları İslam kültürüyle ne yaptılar? Bunları birleştirdiler ve bazı mezhepler ortaya çıktı ve bu da ne oldu? Bazı oluşumların ortaya çıkmasına neden olmuştur. Coğrafi sebepler arkadaşlar, yeni değişik coğrafyalar, değişik iklim şartları da elbette ki <clears throat> ne yapmıştır? Ee, yeni oluşumların, yeni yorumların ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Örnek vermek olur gerekirse, hoşgörüyü ön plana çıkaran Mevleviliğin ve Bektaşiliğin İç Anadolu'da katılığıyla bilinen Vehhabiliğin Arabistan'da doğması ve yaygınlaşmasında coğrafi özelliklerin etkisi elbette çok büyüktür. Çünkü bir tarafta sıcak çöl iklim var, öbür tarafta e, daha ılıman, daha yağmurlu, daha güzel bir iklim var sevgili öğrenciler. Diğer arkadaşlar siyasi sebepler. Resulullah'ın vefatından, vefatının ardından ortaya çıkan halifelik tartışmaları, Halife Osman'ın şehit edilmesi, Cemel ve Sıffin savaşları, İmam Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilmesi, Yezid'in halife tayin edilmesi gibi siyasi sebeplerde ne yapmıştır? Haricilik, Şiilik, Mürciye ve Mutezile gibi siyasi ve itikadi ekollerin, itikadi mezheplerin, fırkaların ortaya çıkmasında etkili olmuştur.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Önümüzdeki dersimizde inşallah haricilikten başlayacağız. Ortaya çıkan bu fırkaları ve mezhepleri işlemeye devam edeceğiz. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Allah'a emanet olunuz.